Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Star T V ekranlarında yayınlanan Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Seyran ve Ferit'ten yeni foto geldi arkadaşlar. Ee, İkili birlikte sık sık güzel paylaşımlar yapıyorlar. İşte gördüğünüz onların tatlı fotolarını da sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Her an sizler için yeni paylaşımlar yapmaktayım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.